Peki 2026 yılı için az önce kurumların ons altın tahminlerini paylaştık. Sizin ilk çeyrek için zirve tahmininiz ne altın onsta?
Şimdi ortalama Mart, Nisan gibi, yani ilk çeyreğin sonu, ikinci çeyreğin başı gibi olacağını tahmin ediyoruz. Tabii teknik göstergelerden bunu görüyoruz Sema Hanım ama muhtemelen bir düzeltme hareketi gelecek. Ama yeni zirve bitmedi. Bu yeni zirve 4900-5000 dolar bandında da olabilir. Daha hızlı alımlar, yani Merkez Bankası'nın artık son alımları, bunu gören bireysel yatırımcıların ve fonların da ETF'lere yüklenmesiyle beraber bu zirveler 4000, 5450-5500 dolar seviyelerine kadar da uzayabilir. Yani oradaki davranış çok çok önemli olmuş olacak yatırımcıların. Ama altında şöyle bir durum söz konusu olmuştu. 2008 krizinde 2011'e kadar yükselişlerin olduğunu gördük. Ve daha sonra altın yatırımcısını neredeyse 10 yıl bekletti altın. Evet, kademeli yükselişlerin olduğunu gördük ama küresel anlamda enflasyon karşısında enflasyonu para birimleri düzeyinde yenememişti altın. Ve son 2 yıllık hareketiyle beraber bu arayı kapatmış oldu. O yüzden yeniden hızlı bir ivme belki Mart, Nisan'a kadar, bu belki ikinci yarının sonuna da uzayabilir. Oradaki Fed politikası, faiz indirimleri tabii etkili olmuş olacak, faiz indirimleri adımı. Ortalama olarak 5000 dolarla 5500 dolar bandı, biraz geniş bir band. Buralardan bir düzeltme hareketi görebiliriz altında. Belki de yatırımcının uzun yıllar bekleyebileceği bir dönem olabilir altın cephesinde. O yüzden altın yatırımcıları yıllardır kazanç süreci içerisindelerdi. Evet, altının yerini tutan bir enstrüman yoktu. Ama artık 2026 biraz daha altın yerinde, altın yerine farklı enstrümanlara, belki bildiğimiz emlak sektörü olur, farklı sektör olabilir. Biraz bunlara kayabilecek ya da biraz daha profesyonel destekle farklı yatırım araçlarına kayabilecek bir yol aramaları gerekiyor altın yatırımcılarının. Çünkü bir enstrüman sonsuza kadar yükselmez. Bunun da bir sonunun olması gerekiyor, bir düzeltmesinin olması gerekiyor. Ve altın da düzeltmeleri yaptığında %30, %40, %50'lere varan düzeltmeler de yapabiliyor. Yatırımcılar her ne kadar altından vazgeçemeseler bile bu günleri ya da geçmişte yaşanmış durumları yine akıllarının bir köşesinde tutmalarında fayda var.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın da faiz kararını karşılayacağız bugün saat 14'te. Piyasa 150 baz puan kadar bir indirim ihtimali üzerinde yoğunlaşıyor. Sizin beklentiniz ne ve sonrasında gram altında nasıl bir etki yaratır gelecek olan faiz indirimi?
Tabii ki bizim açımızdan aslında birkaç tane unsur var Merkez Bankamızın karar verebileceği. Küresel taraf tabii ki çok önemli. Jeopolitik risk tarafı hala ülkemizi baskılayan ve bütün ülkelerin aslında karar veremediği belirsizlik sürecini yaratan nokta. O yüzden jeopolitik taraf çok çok önemli. Yurt dışındaki gelişmeler bir noktada ülkemizi etkiliyor. İkinci önemli unsur tabii dezenflasyon süreci. Burada Merkez Bankası ciddi bir adım, ciddi bir yol kat etti. Ve yılı muhtemelen %30-31 bandında kapatacak bir enflasyon rakamımız var. Ve bununla faizi karşılaştırdığımızda yine de güçlü döviz rezervi, işte CDS'lerimizin düşmesi Merkez Bankası'nın bir miktar faiz indirebileceği görüntüsünü oluşturuyor. Burada da 100 baz puanla 150 baz puanlık bir beklenti, özellikle 150 baz puan beklentiyle yoğunlaştığını görüyoruz. Muhtemelen faiz indirimi gelecek. Bundan sonraki adımlar açısından başkanın söyleyeceği açıklamalar çok çok önemli. 2026'nın yol haritası enflasyon, büyüme ve faiz kanadında nasıl gerçekleşecek? Reel sektör özellikle bir miktar toparlanmaya başladı. Bunun etkilerini arttırabilmek açısından faizin adımları önemli olmuş olacak. Sayın Başkan'dan aslında bunun cevaplarını almaya çalışacağız. Bir noktada da tabii enflasyonla mücadele en top noktada, en üst noktada olduğu için orada atılacak olan adımlar ve beklentiler de ve hedefler de önemli olmuş olacak. Merkez Bankası da küresel piyasalara bağlı olarak faiz indirimi sürecinin de bir adım daha atmış olacağız bugün itibariyle. Ve önümüzdeki süreçte 2026 beklentilerini Sayın Başkan'dan dinlemiş olacağız. Bu da tabii piyasaya olan etkilerine baktığımızda muhtemelen fiyatların içerisine girdi. Borsa İstanbul açısından da zaten 11 puan üzerindeki, 11.000 puan üzerindeki seviye ve fiyatlamalar önemli. Burada özellikle 11.250 puanların üzerinde kalıcı hareketler daha da endeksi destekleyecektir. Merkez Bankası'nın açıklamaları bu noktada biraz endeks üzerinde belirleyici olmuş olacak. Ama bizim gibi gelişmekte olan ülkeler açısından evet, döviz rezervimizin güçlü olması önemli ama sıcak para girişinin de olabilmesi çok önemli. Bence bu son 1,5-2 yıllık süreç içerisinde bu istikrarlı süreci yabancı yatırımcıları kanıtlayabildik diye düşünüyorum. 2026'nın bu noktada daha fazla sıcak para girişiyle ekonominin hızlı bir şekilde toparlandığı bir dönem yaşayabiliriz.
Peki fiziki altın talebinde trend devam ediyor mu?
Fiziki altında şöyle bir şey var Sema Hanım. Şimdi bizim vatandaşımız daha çok altın yükselirken almayı seviyor. Altın düşerken altından genelde kaçıyor. Şimdi 6300-6400 zirvelerini görmüştük.
Evet.
Oralardan muhtemelen 6000 üzerinden son alımlar gerçekleşmiş oldu ama altının 6000 seviyelerinin altına inmiş olması, gram altının 5700 seviyelerine doğru gerilemesi bu noktada biraz talebin azalmasını sağladı. Bir de tabii altın %100'ün üzerindeki değer kazanımıyla beraber bir miktar yatırımcısını da farklı alanlara yöneltti iç piyasada özellikle. Biz altını seviyoruz ama emlakı da seviyoruz, toprağı da seviyoruz. Bir noktada otomotiv ve emlak sektöründeki teşvikler de biraz yatırımcıyı, bazı kesim yatırımcıyı da teşvik etti. O yüzden bu son 2 aylık süreç içerisinde daha çok altın bozdurma süreçlerinin olduğunu gördük. Evet, altının uzun vadede yükseleceğini düşünenler aldılar ama daha çok ihtiyaç karşılığında ya da farklı sektörlere yatırım noktasında bozdurmaların olduğunu duyuyoruz ve kuyumcularla konuştuğumuzda bunu görüyoruz. O yüzden iç piyasada da altın farkı kapandı. Neredeyse 1 kilo altında 12 bin dolarlara çıkmıştı. Bir günlükte ama yine de çıkmıştı. Bu fark 2000 dolarların altına kadar indi. Bu ise iç piyasadaki altın talebinin eskisi kadar güçlü olmadığını bize gösteriyor. Fiziki altın tarafında aslında durum biraz daha yataylaştı diyebiliriz.
Peki portföylerde altının ideal oranı ne olmalı dersiniz?
Burada biraz oran yüksekti 2025'lerin başında %25, %30 bandındaydı ama biraz burada %15'lere hatta %10'lara kayan bir süreç yaşanabilir 2026'da. İlk çeyrek önemli, ilk çeyrek ve sonrasında bunu yaşayabiliriz. Çünkü biz 2025'te hep altını konuştuk. 2026'da belki farklı emtiaları konuşacağız. Özellikle tarım burada önemli, buğday, şeker gibi farklı emtiaların ön plana çıkmasını konuşabiliriz. Gümüşü belki konuşabiliriz. Yani altından çıkan para farklı emtialara doğru kayabilir ya da daha riskli varlıklara, belki kriptolara doğru kayabilme durumu olabilir. O yüzden altın evet portföyleri hala dengeleyen, 2030'a kadar dünyanın o değişim süreci içerisinde portföyün değerini koruyan bir enstrüman olarak kalmalı. Ama altın portföyü eğer %100'e yakınsa ya da %30'ların üzerindeyse o yatırımcıların biraz farklı enstrümanlara kayabilmesi gerekiyor. Bu da risk yönetimi zaten.
Gümüşü de konuşmak isterim. Tarihi zirvesinde 60 doların üzerine çıktı gümüş ons. Az önce de kurumların tahminlerini ekrana getirdik. 50 dolar bandında toplanan bir tahmin var. Ne dersiniz gümüşle ilgili? Yılı nasıl tamamlar gümüş?
Muhtemelen dünkü hareketiyle beraber işte 62 dolarlara kadar ulaşmış olması 65-66 bandı önemli bir direnç bölgesi. Buralara kadar gelebilir. Gümüş şu an altın gümüş rasyosuna da baktığımızda destekleniyor. Rasyo 69 seviyelerindeydi sabah saatlerinde. Muhtemelen orada 67-65'lere kadar gerilemeler olabilir. Bu da gümüşte yine 65-66, belki de 70 olmasa bile 67'lere kadar taşınma süreci yaşayabilir. Altın biraz daha stabil. Dediğim gibi rasyodan dolayı gümüşün biraz daha yolu var gibi görünüyor yukarı yönde. Burada da tabii ki 1970 yılından beri sıkışmış olan bir enstrüman ve son zamanlarda özellikle dünya gündeminde gümüşün konuşulduğu, gümüşün yükseleceğinin konuşulduğu bir tabloda da yatırımcı bir miktar ikna olabilir. Bu da daha hızlı yükselişleri beraberinde getirebilir ama gümüş de tabii çok altına göre çok çok daha sığ bir piyasa. O yüzden yatırımcıların daha sert hareketlere açık olması ve temkinli olmasında fayda var. Ama teknik olarak konuşmamız gerekiyorsa 65-67 bandı direnç üzerinde 85 dolarlara kadar yükselişler ve tabii ki 2026'da ya da önümüzdeki yıllarda diyelim 3 haneli rakamlar bekleniyor. Bu da tabii dünya ekonomisinin biraz toparlanmasıyla da alakalı. Yani enerjiyi konuştuk, enerjinin ülkeler açısından ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Bir de şimdi yeşil enerji ve yenilenebilir enerjiyi konuşuyoruz. Burada da gümüş önemli bir paya sahip. Ülke ekonomileri bu noktada yatırımlarını arttırdığı sürece gümüşün popülaritesi artabilir, üç haneli rakamları görebiliriz.
Evet.
Ama yine de temkinli olmakta fayda var.
Ne güzel, güzel enerjinizle, nefis anlatımınızla altınla ilgili son derece bilgilendirici analizleriniz için de teşekkür ederim.